Şems Tebrizi Camii ve Şerafettin Camii arasında bulunan Hisarközde Çay Evi'nde çayların hazırlanması ve sunumu vatandaşlar tarafından oldukça beğeni topluyor. Alışılmışın dışında çay sunumu yapan esnaf ve oyuncu Abdullah Yavuz, vatandaşlara ve esnaflara çay sunumu tarihi alp kıyafetiyle yapıyor. İki cami arasında tarihi dokuyu tekrardan canlandırmak için böyle bir çalışma başlattığını söyleyen Yavuz, günümüz gençlerine örnek olması açısından böyle bir konsept geliştirdiklerini ifade etti.
Hasbelkader iki tarihi caminin arasında bu hizmeti sunduğumuz için aklımıza böyle bir şekilde bir çalışma yapalım dedik. Arkadaşlarla istişare ettik. Tarihi dokuyu canlandırmak açısından, günümüz gençlerine örnek olması açısından, insanların görmesi açısından böyle bir hizmet yapalım diye bu şekilde bir şeye karar verdik.
Yavuz, gelen müşterilerin ve çevre esnafın önce bu durumu garipsediğini fakat daha sonra ilgilerini çekerek fotoğraf çektirmek istediklerini söyledi.
Yani müşteriler ilk önce bir garipsiyorlar. Hani ilk defa böyle bir hizmet gördükleri için sonradan bizimle sohbet ediyorlar. İşte neden böyle bir şey düşünüyorsunuz ya da neden böyle bir şey yapmaya karar verdiniz? Biz farklılık olsun istedik yani. Hani insanlara farklı bir şekilde çay dağıtımı yapalım. İnsanlarla güzel bir ana olsun. İnsanlar bu tür şeylere ilgi gösteriyorlar artık. Günümüzde tarihi dizilerin toplumda bir şeyi var, ilgisi ve alakası var. Biz de hani günümüzde insanlara ecdadın giydiği elbiselerle bulunduğu ortamlarda nasıl bir hayat şartları sunmuşlar insanlarla böyle bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz.
Aynı zamanda Zazadın Hanı'nın tanıtım gönüllüsü olan Yavuz, bu konseptin yurt dışından gelen misafirlerin dahi dikkatini çektiğini ve de tercümanlık dahilinde onlara da hizmet verdiğini belirtti.
Zazadın Hanı'nın tanıtım gönüllüsü olarak da çalışmaktayız. Burada da diğer faaliyetlerimiz şu şekilde. Esnaflara mesela biz bu şekilde gidiyoruz. Tepsiyi elimize alıyoruz. Misafirler olan esnaflarımıza çayı bu şekilde sunuyoruz. Olumlu tepkiler alıyoruz. Misafirler olan esnaflarımız bizimle resim çekiniyorlar, şaşırıyorlar. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Biz de işte dediğimiz gibi farklılık oluşsun, kültürel dokuyu tekrar canlandırabilir miyiz? İnsanların tekrar eski yaşam tarzlarına örnek göstererek bir şekilde hayatı devam ettirmeye çalışıyoruz. Ki illaki onlar da şaşırıyorlar. Biz onlarla tercüman aracılığıyla konuşuyoruz. Burada hani tarihi dokuyu canlandırıp insanlara farklı bir hizmet sunabiliriz. Bu bir alternatiftir diye buradan bir farklı bir yol çiziyoruz. Burada turistler gelip bizimle resim çekiyorlar. Bazıları video çekiyorlar tanıtım amaçlı.
Turistlerin alp kıyafetine ve tarihi dokuya olan ilgileri gün geçtikçe artıyor.